Bugün yirmi dört saat boyunca Janet oynamaya çalışacağım. Şimdilik üç kademeyiz. Bakalım maksimum kademeye ulaşabilecek. Hepinize selam gençler. Ben Oyuncu iki. Bugün sizlerle beraber yepyeni bir videonun karşınızdayım. Bugün arkadaşlar yirmi dört saat boyunca Janet oynayacağım. İlk defa oynayacağım bu arada. Şimdi arkadaşlar Janet'la ilk olarak bir hesaplaşmaya girelim. Ne diyorsunuz? Bu aslında bir kızlara özel olabilir. Yani Janet'ı yüzde doksan dokuz kızlar oynuyor zaten. Yani erkek de oynuyorsa
Okey mi?
<clears throat> Neyse devam edelim. İlk olarak Janet'ı ben bir altı rütbe yapıp geliyorum. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi altı kademe yaptım. Bugün Janet'lılar için on kademe yapacağız. İlk olarak arkadaşlar buradan tek hesaplaşmaya gireceğiz. Hadi bakalım başlıyoruz. Bu arada kanala abone olmayı, like atmayı unutmayın. Lütfen be. Lütfen agalarım. Kanal, eğer kanalı dört bin yaparsak size bir sürprizim olacak. Belki yüzümü falan gösterebilirim. Siz benim yüzümü ne yapacaksınız da neyse. Evet, başımıza başladık. Sağ ayakla başlayalım. Şurada bir Amber var. Bu Amber'ı alamayacağım. Kaç. Kaç. Oğlum beni öldürür. Dur şuraya gireceğim. Allah'ım. Yok yok, geri dön geri dön. Pearl var. Ben Pearl'la hiç uğraşamam. sekiz kişi kaldı. Şurada birisi avlayabilir miyiz? Hiç kimse yok. Ya Amber'ı peşimi bırak ya. Allah Allah. Ne peşimi bırakmaz şey misin sen? altı kişi kaldı şu an. Hihi. Niye güldüm lan ben? Dur. Hayır hayır. Aura beni öldürecek. Aura öldürme beni. <gasps> Ne yapacağım ben? Etrafımı sardılar. Ulan nereye gideceğim ben? Dur şu taraftan gideyim. Jared'çılar, Jared'çılar şimdi gözleri kanıyor ya. <laughs> Neyse artık yapacak bir şey yok. Şöyle bir gidelim bakalım. dört kişi kaldı. Allah'ım inşallah bir yerden şöyle falan. Ananı avradı. Sen ne açtın? Ee, Jared'çılar için özür diliyorum. Yani ne diyeceğim oğlum? Abi bu kadar güzel bir karakter. Güzel der ki yani şey, iyi bir karakteri nasıl? Oha, bin altıda verdi, teşekkür ediyorum. Arkadaşlar şimdi yedi kademe yapmak için hemen biz bak hafta girelim. Sonra da duelloya gireceğiz düşük karakterlerimize. Yapacak bir şey yok. Yüksek karakterlerimize giremeyiz. Ya şu sıfatı gördüğüm zaman tiksiniyorum. Evet. Oha, Ruffs var lan. Ya bu ne ya? <laughs> Deliler, deliler takımı olduk iyice. Şöyle şu tarafta. Şöyle sağ ayaklı olacağım. Sağ ayak şöyle. Şöyle. Aha burada geliyorlar. Gel bakayım buraya. Gel buraya, buraya köpekçik. Hav hav. Gel. Hav hav. Oğlum aklıma şey geldi lan. Onlar arkadan avlar. Neyse artık ya. Oğlan öldüm aman. Ulan arkadaşlar Jetçiler şimdi ne yapıyordur ya? <laughs> Allah'ım inşallah Jetçiler bu videoyu izlemez. Çünkü gözleri kanayabilir. Yani benim yüzümden onların gözleri kanamasın. <laughs> Arkadaşlar aha aha. Abi yenilirsek var ya deliririm. Şuna bak, bir de gülüyor. Acil suyun üzerine gel. Yani suyun üzerinde gelsen ne olacaktı? Değişecek ya.
Abicim vurur musun artık? Ulan bir tane vursa tek atıyor zaten. Bu nasıl Angela ya? Dur bu maç şey yapsın. Evet arkadaşlar kaybettik. Ee, hiç şaşırmadık. Türk kardeşimiz bizi hayal kırıklığına uğrattı. Bir de ya bana niye kızıyorsunuz? Ben ne yaptım ya? Beni suçluyor. Benim ne yaptım ya? Ben burada video çekiyorum. Ünlü kişiyim ben. E, üç bin abone var. Ne ünlü kişisi. Bu arada arkadaşlar e, yeni bir hesap açtım. Hesabı da takip ederseniz sevinirim. Allah'ım öleceğiz öleceğiz. Aa! Oğlum dur. Dur dur dur. Ya şu tane bak sabahtan beri beni anlıyor. Sanki bütün suç benden mi? Al işte öldük. Abicim ya. <laughs> Ben videoyu kapatıp geliyorum. Eksi bir aldık. Arkadaşlar e, ben Jet oynayamayacağım galiba. Burada videoyu sonlandırıyorum. Umarım siz videoyu beğenmişsinizdir. Kötü bir video oldu aslında ama neyse artık yapacak bir şey yok. Burada Jet oynayanlara sesleniyorum. Allah size sabır versin. Siz bunu nasıl oyn ben anlamadım. Yani El Primo gibi, Spike gibi, Daryl gibi karakterler varken neden Jet'i seçtiniz? Zaten bütün kız karakter kız kızlar Jet'i seçiyor. Erkek erkek olursa anladınız.